Herkese merhabalar sevgili dostlar, iyi bayramlar diliyorum. Evet, akraba ziyaretleri, aile ziyaretleri ve güzel, kocaman, uzun bir tatil. Bu süre zarfında kendinize de vakit ayırmak isterseniz nefes egzersizleriyle yoğun iş temposunun, e, bu tatilde stresini atabilirsiniz. Kendinize vakit ayırabilirsiniz. Haydi gelin dört yedi sekiz nefes tekniğinden bahsedelim. dört yedi sekiz nefes tekniğinde dört sayarak burnumuzdan nefes alıyoruz, yedi sayarak nefesimizi tutuyoruz ve sekiz sayarak nefesimizi burundan tekrar veriyoruz. Bu nefesi gün içerisinde çalışmak, hatta altı tur yapmak bizim stresimizi azaltır. Eğer uykusuzluk problemimiz varsa uykusuzluğumuza iyi gelir. Haydi gelin birlikte deneyelim. Burnumuzdan nefesimizi alıyoruz. bir, iki, üç, dört sayarak alıyoruz. yedi tutuyoruz. Ve burnumuzdan yine sekiz sayarak veriyoruz. Haydi. bir, iki, üç, dört burundan nefesi aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tuttuk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz nefesi burundan verdik. Keyifli tatiller diliyorum. Hoşça kalın.